Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my, that's my way.
Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır sirkeli börek tarifi vereceğim. İlk olarak iki adet yufka. Böreğin sosu için bir su bardağı un, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı su, yarım fincan sirke, bir çay kaşığı kabartma tozu. Böreğin iç harcını koyduktan sonra böreğin içine çökelek koyabilirsiniz veya başka peynirler koyabilirsiniz. Ben bugün çökelek tercih ettim. Böreğin üzeri için yumurta kullanacağım. Yumurtadan sonra üzerine tercihen susam, çörek otu kullanabilirsiniz. Ben bugün susam kullanacağım. Böreğimizin iç sosu için önce bir su bardağı unu kasemize boşaltıyoruz. Derin bir kap seçerseniz sizin için daha kolay olur çıkması. Unumuzu hafif yayıyoruz kabın içine. Daha sonra bir su bardağı sıvı yağ döküyoruz yavaşça. Sıvı yağ ve unumuzu yavaş yavaş karıştırıyoruz. Kıvam alana kadar, un tanecikleri kalmayana kadar. Evet. Daha sonra bir su bardağı suyumuzu ekliyoruz yavaş yavaş. Bunu da yavaş yavaş karıştırıyoruz kıvam alana kadar. Su iyice kendini salana kadar. Daha sonra yarım fincan sirkemizi döküyoruz. Bunu güzelce karıştırıyoruz. Kabartma tozunu döktükten sonra kabartma tozunu yedirene kadar sosa karıştırıyoruz. İç harcımız kek kıvamına, kek harcı gibi olması gerekiyor. Kıvamı bu şekilde. Şöyle bakabilirsiniz siz de. Şimdi iç harcımızı hazırladık. İçine koyacağımız peynirimiz hazır. İki tane de yufkamız burada hazır. Şimdi bu yufkaları açacağız. Bir tanesini kenara koyabiliriz.
Yufkamızı tamamen açıyoruz. Yufkamızın yarısına gelecek şekilde yarım ay şeklinde sosumuzu döküyoruz. Sosumuzu döktükten sonra bir fırça yardımıyla sosumuzu sonra bir fırça yardımıyla sosumuzu yayıyoruz her yerine. Sosumuzu yaydıktan sonra yufkamızın yarım ayın sosu sürdüğümüzün üzerine yardımıyla her yerine dağıtıyoruz. Sirke yufkanın daha çıtır olmasını sağlayacak. Çıtır çıtır bir görüntü verecek. Tamamen yaydıktan sonra bir bıçak yardımıyla ortadan ikiye dikkatli bir şekilde yufkamızı kesiyoruz. İkiye böldükten sonra buradan iki eş parçaya daha bölüyoruz. Daha sonra bir kaşık yardımıyla peynirimizi birer parça döküyoruz. Kenar kısımlarına koyacağım. Şimdi bunları katlayacağım için dökülme olmayacak.
Çökeleğimizi de koyduktan sonra şimdi teker teker börekleri saracağım. Bir yandan, kenardan, daha sonra katlayarak yavaş yavaş. Hepsi aynı boyutta olmak zorunda değil. Yavaş sarıyoruz ki kopmasın. Çünkü yufkamız sos döktüğümüzden dolayı biraz ıslak. Bir tane yufkadan altı tane çıkıyor. Şimdi yaptığımız börekleri tepsimize dizeceğiz. Ben tepsiyi yağladım. İsteğe bağlı yağlı kağıt da kullanabilirsiniz. Daha sonra üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Bu arada yüz seksen derecelik fırınımızı ayarlıyoruz. Sıcak fırına koymamız gerekiyor. Isınmış fırına. Üzerine susam, Başta da söylediğim gibi çörek otu da kullanabilirsiniz. Haşhaş da kullanabilirsiniz. Tercihe bağlı. İsterseniz hiçbir şey de kullanmayabilirsiniz. yüz seksen derece ısıtılmış fırınımıza böreklerimizi koyuyoruz. Böreklerin üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, böyle sıcak sıcak, çıtır çıtır, yumuşacık. İşte çok güzel pişmiş. Hepsi öyle çıtır çıtır olmuş. Yağ dumanı üstünde. İşte böyle. Evet. Size de afiyet olsun.